Besi.
Besi doğru cevap.
Kayış.
Kayış doğru cevap.
E, iyi.
Evet.
İ, imansız.
İmansız doğru cevap.
Savsaklamak. Savsaklama.
Savsaklama doğru cevap. Hanımlar beyler, günün üçüncü finalistiyle beraberiz. Alptekin Bey tekrar merhaba.
Merhabalar.
Sizde ne var ne yok ya?
Ee, çok iyi. Yani on sekiz yıllık aşkımla güzel bir e, sevgililer günü geçirmeyi planlıyorum.
on sekiz yıllık aşkınız.
Evet, kızım. Kız, kız babası olmanın özelliklerinden bir tanesidir.
Kızınız.
O doğduğu günden itibaren aşkımız ilan edilir.
Ha, ay ne kadar güzel.
Sumaya ismi.
Sumaya.
Evet.
Ne kadar da güzel ismi varmış.
Ona da buradan e, selamlarımı gönderiyorum.
Biz de selam gönderiyoruz Sumaya'ya. Ee, ve kızınızla geçirmeyi tercih ettiğinize göre e, bir partneriniz yok diye anlıyorum.
Yok, bu sıralar yok.
Bu sıralar yok.
Evet. Doğru.
Varken kutlar mıydınız?
Ee, yani kutlarız tabii. Mecburen kutluyorsunuz.
<laughs>
Çünkü <laughs> hanımlar istiyorlar illa bir şeyler. Ee, ama normalde ben çok şey yapmıyorum.
Evet.
Yani fazla bir tüketici günüymüş gibi geliyor bana.
Evet.
Ancak tabii güzel tarafları da var.
Aynen, kutlamaya değer bir şey bazen insana iyi gelebiliyor açıkçası.
Aynen öyle. Evet, kesinlikle.
Peki bugünle ilgili, finalle ilgili, hafta finaliyle ilgili nasıl hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. Yani geçen günkünden çok daha heyecanlıyım.
Hı hı.
Ee, diğer yarışmacı arkadaşlar da oldukça iddialılar.
Evet.
O yüzden e, ben çok iddialı değilim.
Hı hı.
Mutlaka bir şeyler olacaktır diye tahmin ediyorum.
Aynen Alptekin Bey.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Peki başlayalım mı ufak ufak?
Tabii lütfen.
Selam göndermek istediğiniz birileri var mı kızınızdan başka?
Yani bütün sevdiklerime, aileme, arkadaşlarıma, herkese selamlar.
Harika. Biz de selam gönderiyoruz. O zaman hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Güney Kore'nin başkenti.
Seul.
Seul doğru cevap. Efendim dört harfli bir başka kelimeyle devam ediyoruz. Gelsin bakalım sorusu. Civciv çıkarmak amacıyla yumurtaya yatmış veya yatmak üzere olan kümes hayvanı.
Harf alayım.
Aldık efendim. U.
Harf alayım.
Buyurun. Gu.
Harf alayım.
Aldık efendim. R.
Gu, guru.
Değil.
Guro.
Değil.
Hiç bilmediğim şey. Gure.
Sessiz.
Ha, gur, gura.
Sessiz son harfi.
Ha.
Geğirme sesi gibi düşünün.
Gurg.
Ne?
Gurg. G. Sonu.
Ha, daha serti.
Gurg. Daha gurk.
Gurk doğru cevap.
Böyle, <laughs> böyle bir ipucu veri, verilebiliyor mu bilmiyorum ama <laughs> geğirme sesine benzetme, yani başka türlü gerçekten erkek hindi anlamına da geliyor bu.
<laughs> Hiç bilmiyorum yani, enteresan.
Evet. Artık altın bilezik sevgili izleyenler.
Kesin.
Sevgililer Günü hediyeniz de bu. Gördünüz mü?
Harika, teşekkürler.
Gurk. Hadi bakalım. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Tek kelime hem de, bakalım nasıl geliyor. İki kara parçası arasında kalan dar deniz.
Kanal.
Değil.
Ee, iki kara para arasında iç deniz ama
Hiç yok. Yani alalım.
harf alayım.
Harf aldık.
Ee, harf alayım.
Yumuşak G. Peki aldık. Z.
Boğaz.
Boğaz doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime. Gelsin bakalım soru. Sınır sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Ee, hudut.
Hudut doğru cevap. Altı harflerdeyiz. İtalyanca kökenli tek kelime. Bakalım. Balıkçıların kullandıkları kıl veya naylondan yapılmış olta ipi.
Misina.
Misina doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli. Gelsin bakalım. Çarpışmaların etkisini azaltmak amacıyla yapılmış otomobillerin ön ve arkalarında bulunan donanım.
Tampon.
Tampon doğru cevap. Yedi harflerdeyiz efendim. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var şimdi. Bakalım nasıl sorulmuş. Bir ev veya dairenin yaşanabilir duruma gelmesi için gerekli eşyayı oraya yerleştirmek.
Hmm, harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. Ö. Bir ev veya daireniz var. Yaşanabilir hale getiriyorsunuz onu. Ne diyoruz ona?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım, söyleyeceğiz. Ay, mastardan verdi. Utanmaz yapay zeka.
Hmm, bir harf daha alayım lütfen.
Bir harf daha aldık.
Döşemek.
Döşemek doğru cevap. Alptekin Bey, yarışmanın tam ortasındayız. Şu an iki bin dokuz yüz puanımız var. Gayet iyi bir puan. Ee, iki dakika yirmi yedi saniyede süremiz var. Bu da iyi. on harf alabilirsiniz. Ee, önümüzdeki yedi süre için, yedi e, soru için ve Özlem Hanım'ı geçme amacıyla. Almazsanız daha iyi olur ama on harfimiz var yani stres yapmamıza şu an gerek yok gibi görünüyor.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Efendim devam ediyoruz yedi harflilerle. on dört Şubat'a özel bir kelime sormak istemiş editörümüz. Gerçekten de öyle bir kelime seçmiş ki Allah'ından bulsun. Gelsin bakalım nasıl, bunu nasıl sordu acaba? Sevgiliye söylenen yeni nesil bir sevgili sözcüğü.
Harf alayım.
Aldık efendim harf. Ş.
Eşim, harf alayım.
Değil, yok. Ye- yeni nesil Alptekin Bey. T.
Bir harf alayım.
Aldık efendim, harf aldık. O.
Harf alayım.
Aldık.
Ee, caniton, aş, aşkiton.
Evet. Aşkitom doğru cevap. Rahmetli Dilberay da sevmezdi bu kelimeyi. Ee, ben de sevmiyorum. Siz sever misiniz?
Ben de sevmiyorum artık. Çok çok harf kaybettim.
Artık se- <laughs> çok harf kaybettiğiniz için sevmiyorsunuz. Aşkitom'u sorduk ya. İnanılır gibi değil sevgili izleyenler. sekiz harflerle devam ediyoruz. Bundan sonra da editörümüze Aşkitom diyoruz kendi aramızda. <laughs> Efendim yapım eki almış Türkçe kökenli bir kelime. Gelsin bakalım. Ongun, bahtiyar olma hali, saadet.
Harf alayım.
Tamam ama çok basit düşünün. Bahtiyar olma hali. Ver, verin harfi ya.
Ee,
Bahtiyar olma hali. Saadet. Ee, mutluluk doğru cevap.
mutluluk.
Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz. beş harfimiz kaldı şu an. Fransızca kökenli yapım eki almış bir kelime. Gelsin bakalım. İnce ve zarif A biçiminde bir örgü işlemeyle süslenmiş olan eşyalar ya da giysiler için kullanılan bir sözcük.
Örme.
Değil.
Ee, işleme.
Daha ince ve zarif.
Ee, nakış.
Gibi bir şey.
Hmm. Harf alayım.
Aldık bir tane. T.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. N.
Kırlent.
Değil. E bu kıyafetlerde de oluyor.
Ee, ince zarif abişin örgü.
Ee, benim rahmetli babaannem çok güzel yapar.
Dantel.
Daha evet. Bir yapım eki sonuna.
Dantelli.
Dantelli doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelime ve mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Birini belirli bir duruma ya da şeye layık bulmamak, yadırgamak.
Ee, yakıştıramadım. Yakıştıramamak.
Değil, iki kelime zaten.
Hmm. Yakışık almamak.
Değil.
Birini harf alayım.
Aldık efendim. Ö.
Ee, harf alayım.
Aldık efendim. Ç.
Bir harf daha alayım.
Son harfiniz. Gerçekten yapay zeka utanmadı.
Ee,
Şey gibi işte e, bir şey istiyorsunuz ve size bunu nokta nokta ve çok görmek doğru cevap.
çok görmek.
Hanımlar beyler bir başka dokuz harfli kelimemiz cart diye geliyor. Bakın sorusu neler oluyor. Gelsin bakalım. Tedirgin ve huzursuz durumları niteleyen bir söz dizimi.
Ee, iki kelime.
İki kelime yanılmıyorsam.
Rahatsız olmak, tedirgin, huzursuz
Değil. Daha böyle mecaz gibi biraz. Aha.
ee, harf alamıyorum.
Evet, bari sürede gitmesin dediniz.
Gitmesin yani. <clears throat>
Tedirgin ve huzursuz durumları niteleyen bir söz dizimi.
ee,
Böyle çok çok tedirgin. Böyle öyle bir durum ki yani.
diken üstünde olmak.
Dik ne?
Diken üstünde.
Değil.
Ee,
Sondaki eki atın efendim, fazla söylüyorsunuz.
diken üstü.
Diken üstü doğru cevap. Efendim on harflere geçtik. İki kelime istediğimiz cevap. Bakalım ee, neler oluyor. Sağlam, güvenilir ve doğru bilgiler edinilen kimse.
Ee, danışılan kişi, güvenilen kişi gibi.
Gibi, gibi.
Ee,
Sağlam, güvenilir ve doğru bilgiler edinilen kimse.
iki kelime miydi?
İki kelime efendim.
Ee, bilge kişi, bil gibi bir şey.
Yani gibi bir şey.
Ee, akıl akıl veren
Yani yok, deminki daha yakındı. Yani deminki iki kelimeden biri zaten tamamdı.
kişi, güvenilir kişi, akil kişi.
Değil.
Ee, sağlam, güvenilir, doğru.
Doğru bilgiler.
Ee, çıkmadı.
Çıkar.
Tamam, e, güvenilir, doğru bilgi, akil kişi, bilge kişi, bilgin kişi.
Bilgiler. Kaynak kişi olacaktı.
Olsun, kaybettim.
Gerçekten Alptekin Bey çok güzel geldik buraya kadar. Hiç hak edilmemiş bir üzgün alkıştı ama Özlem Hanım arkada oturuyor.
Yapacak bir şey yok.
Her şey olabilirdi zaten Özlem Hanım'ın bilgisi, kelime bilgisi ve kem gözleri ünlüdür Alptekin Bey.
Evet, evet.
Son bir sorumuz var efendim.
Tabii efendim.
Son bir sorumuz var. Birleşik bir kelime anatomiden geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Erkeklerde boynun ön tarafındaki gırtlak çıkıntısı.
Elmacık kemiği.
Yok. Gırtlak.
Gırtlak çıkıntısı.
Elmacık bu.
Ha pardon, bu şey neydi?
Evet.
<laughs> ee, ah ah ah. Yani insan buraya oturunca unutuyor bazı şeyleri.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, elmacık kemiği o, gırtlaktaki neydi?
Böyle bir meyveli bir şey.
El, işte elmacık o hep oradan geliyor.
Ha yok, e, o sorda, sonda, ne, kimle?
Adem'le Havva'dan geliyor ya. Adem'le Havva'dan geliyor ya elmacık kemiği.
Ha,
A, a, şey, e,
her şeyi birbirine karıştırdınız Alptekin Bey.
aynen öyle.
Kimden geliyor dediniz?
Adem.
Evet.
Adem, Adem, Adem elması.
Meyveyi söyleyin. Adem elması <laughs> doğru cevap. <laughs> <laughs> İnanılmaz gerçekten. Heyecan bizi bitiriyor bazen.
Kesinlikle öyle. Yani burada oturmanın ağırlığı bambaşka bir şey.
Alptekin Bey.
Onu taşımak çok zor.
Estağfurullah. Çok iyi yarıştınız. Gerçekten umarım tekrar karşılaşırız.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Alptekin Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son finalistimiz geliyor.